Rafadan yumurta ne kadar sürede tüketilmeli? Bu soru bir annemizden geldi. Yumurta için size çeşitli içerikler hazırlıyorum. Bir gıda mühendisi olarak senelerdir organik yumurtayı çok desteklediğimi biliyorsunuz zaten. Yumurtanın ne kadar besleyici ve ne kadar iyi olduğunu da hepimiz biliyoruz. Hamileler, emzirenler, gelişmekte olan çocuklar, gelişme çağında olan çocuklar, ergenler, bebekler, hepimiz için iyi, özel bir alerjiniz yoksa. Yumurtanın yıkanmasını tavsiye etmiyorum mikrobiyolojik olarak. Çünkü üstü çok poroz bir yapısı var, çok hassas bir yapısı var. Bunu bozuyorsunuz. Yıkamadan saklamak en güzeli. Eller yıkanır diye konuşuyoruz. Rafadan yumurtayı tercih ediyorsanız haşlama yumurtada sert değil de kayısı kıvamında ya da rafadan yumurtayı tercih ediyorsunuz da aynı şekilde top yumurtada olduğu gibi pişirdikten sonra bu yumurtayı kaynattıktan sonra artık süresi size kalmış, en fazla 1 saat içinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Daha uzun bir süre eğer masada kalacaksa ya da ortamda herhangi bir soğuk zincir vesaire yoksa bakteri üretmesi söz konusu. Konu derin, yumurta konusu uzun. Lütfen sorularınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım diyorum. Görüşmek üzere.